Ne yapıyorsunuz gençler?
Tost işliyoruz.
Tost işliyoruz diyor.
Tostumuzu yedik. Tost.
Tostumu yedim, mutluyum.
Dost ve tost bir arada.
Dost.
Restoranlar kapalı. Bulut yöresel teşekkür. Tereyağlar, fındıklar, fıstıklar, <laughs> kaşar peynirler,
Efendim.
Çaylar.
çökelekler, çaylar. Hepsi Bulut yöreselden.
Evet.
Gençlerle buluştuk, canımız sıkıldı.
Evet.
Hı.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz de sahile iniyorsunuz.
Ne yapsınlar?
Lezzet güzel, fındık güzel, çay harika. Eserim var.
Tost biraz soğudu ama kusura bakma ya.
Yok, hava sıcak kurtarıyor, sıkıntı yok.
Hı. Hmm. O zaten iyi niyetli, ne yapsın?
Hmm, ne yapalım?
Canım ya. Her şeyin, teşekkür ederim arkadaşım.
Ellerine sağlık.
Her şeyin iyi yanından bakar.
Pamuk şekeri gibi adamımdır efendim.
Tamam. Bir önceki videoda anlatmıştır. İzle, izleyin, kaçırmayın.
Pamuk şekeri. <laughs>
Evrim de öyle ama.
Sevimli Gurme. Gezgin nerede? Bu beyefendi hem gastrokeyif hem A. Ender Ulusoy.
Fotoğraf severleri bekliyoruz.
<laughs>
Kendimi paylaşmıyorum, rahat olun.
Seni de paylaşabilirsin.
Yani fazla seksi oluyor.
Hoşlarına gider.
Hmm.
Ya tost soğumuş ama ya.
Peynir güzel. Ama güzel.
Olsun.
İçi nasıl?
Güzel.
Salça nereden? Hatay'dan lezzet.
Hatay, <laughs> Hatay lezzeti seçimler.
<laughs> Fatih Bey sağ olsun. <laughs>
Ve
Benim kuzenler sipariş verdi biliyor musun?
hı.
Üçer kilo.
İyi.
Bakalım.
Yolladım. Kuzenler üçer kilo domates, üçer kilo acı biber.
Kargo sistemi nasıl?
Kargo adamdan.
Ha, biz alırız o zaman.
Ha? Ve şey, kuru patlıcan.
Annem seviyor böyle şeyleri. Ya, dolması iyi olur.
Güzel de bir fiyat. Hı. Senden gelenlere destek de olurum. Sen de bana destek ol abla dedi. Her zaman dedim.
Evet, evet.
<laughs> Ben de size salça yollayayım dedim.
Güzel.
Salça.
Dedim yollamasam da ya güzel, tadı güzel çünkü.
Daha ne olsun?
Acı
Tabii organik malzeme
Acı acı.
acı nasıl?
İki
fark ediyor zaten.
Bak.
tane acı.
Hı. Acı acı.
Acılı acılı güzel.
Hatay'ı zaten nasıl severim. Aa, o kadar özledim.
Vallahi.
Çok özledim. Ben bir sürü şey özledim de Hatay'ı daha bir özledim. Ah, bir güzel yedik tostları. Evroş'umun doğum gününü kutladık gezginlere denin. Yay burcu gezmeyi çok seviyor bilginize. Yaylar ne yapar? Sürekli gezer. Kartal sahildeyiz. Hafta sonu kapanıyoruz. Cumartesi pazar evdeyiz. Bugün cuma, haftanın da son günü. Şunu tüm, tüm samimiyetimle söylemeliyim ki boynum müthiş tutuktu. Çok gergindim, stresliydim o bir termos çaydan sonra, oksijenden, yapraktan, mis gibi deniz havasından sonra biraz daha iyiyim. Dostlarıma teşekkür ediyorum. Ender ve Evrim'e.
Efendim size manzarayı da gösterelim.
Manzaraya bakın.
Ee, hafta sonu evi kapanmadan önce imkanlarımız dahilinde vakit bulup gelebildik. Ee, size de tavsiye ederiz. Ee, bu arada Evrim arkadaşımız Yay Burcu, karizmatik ve sempatiktir. Bekar hanımefendileri de duyuruyoruz efendim. Ee, onun dışında Sevimciğimle
<laughs> Bekar hanımefendiler gezginlere de Instagram'dan yazabilir demeyeceğim.
takip edin, yürüyün efendim.
Çok ayıp, demeyeceğim öyle bir şey.
Yürüyün, muhabbet edin.
Der miyim? Demeyeceğim.
Tanışın efendim, bir çay için.
<laughs> <laughs> Kahve için, çay için, çorba için oraya biz girmiyoruz.
<laughs> Evet, tanışın efendim, tanışın.
Mis gibi hava alıyoruz.
Aynen öyle. O sizin özeliniz artık.
Hava çok güzel, hayat çok güzel. Siz sevin, herkese olduğu gibi kabul edin. Karşınızdaki size bir uyuzluk yaptığında şunu düşünün. Ben öyle yapıyorum, çok işe yarıyor. Ona baktığınızda kendinizi görün. Herkesin bir sıkıntısı var. Onu da kucaklayın.
Biraz önce bana uyuz dedi, ona istinaden söylüyor bunu.
Evet, o uyuzdur.
Bana gıcık oldu biraz önce, evet.
O baş uyuz çünkü. Ender uyuzdur. Ali Ender Ulusoy bayağı uyuzdur.
Yani merak ediyorsanız uyuzluklarımı takip edebilirsiniz. Reklamları aldık.
Ali Ender Ulusoy Instagram.
Tamam.
Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Temiz kalın. Ama temizlerken yani ruhen.
Ruhen temiz kalın.
Şurası temiz kalsın.
Enerjiniz temiz olsun.
Ee, muhafazakarlıkta, tesettürde insanın kafasında değildir. İnsanın kalbindedir. Buna inanıyoruz. Bu, bu, buraya nereden geldim onu da anlamadım ama.
Ama demek ki kader getiriyor. Efendim sizi şöyle güzel manzaraya doğru uğurluyoruz.
Kader gibi. Ender iniyorum.
Sağlıkla, sağlıcakla kalın diyecektim ama daha çekimlerimiz bitmemiş. O arada ben Sevim Hanım'ı takip ediyorum efendim.
Huu.
Düşmezse mutlu olacağız.
Yok yok, düşmüyorum.
Heh, tamam.
Sizin için biraz daha denize yaklaştım.
Yani
Kartal sahile gelin, keyif alın, mutlu olun. Sevgiyle hepinizi love you.
öpücükler. Bay bay.